Kanalımıza hoş geldiniz. Herkesin tanıdığı ünlü komedyen Peter Aykroyd'dan acı haber geldi. Kanadalı oyuncu, komedyen ve yazar Peter Aykroyd 66 yaşında yaşamını yitirdi. Ünlü sanatçının ölüm haberi üne kavuştuğu Saturday Night Live komedik programının yayınlanan son bölümünde duyuruldu. 1975'ten beri yayınlanan birçok komedyenin meşhur olmasına olanak sağlayan Saturday Night Live'ın yıldızlarından Peter Aykroyd hayatını kaybetti. Kendisi gibi oyuncu olan Dan Aykroyd'un kardeşi olan Peter Aykroyd ölüm nedenini açıklanmadı. Kariyerinde The New Avengers ve birçok küçük rollerde başlayan oyunculuk hayatı 1979'da Saturday Night Live'ın kadrosuna dahil oldu ve oyunculuğu süresince de yazarlık da yaptı. Aykroyd'un rol aldığı filmler arasında birçok film bulunmaktadır ve Paranormal isimli dizinin yaratıcılar arasında yer almaktadır. Bizler de kanalımız olarak kendisine toprağı bol olsun diyoruz.